Şöyle 200 wattlık düşük güçlü bir güç kaynağımız var. Power supply PSU. Bakın kondansatörler şişmiş durumda. Çıkış veriyor fakat bilgisayar kapanıyor. 5 volt bekleme voltajı da sıkıntılı. Şu mor kablo. 5 voltumuz şu. Kondansatörler değişince tekrar iş görecektir. Bunun yenisi 1000 lira şu an. Daha yüksek watt istiyorsanız korkunç paralar ödemek zorundasınız. Haliyle ben de böyle düşük bütçeli insanlara yardımcı olmaya çalışıyorum. Ailelerin cebinden böyle çok yüksek paralar çıkmıyor. 200 wattlık bir güç kaynağı masaüstü bilgisayarda günlük işlerinizi yapmak için yeterli bir güç kaynağı. Hani çocuklar ders yapsın diye genelde aileler bilgisayar bulunduruyor artık günümüzde. Yani bu güç kaynağı günlük işler için masa üstünde yeterli oluyor. Eğer oyun oynayacaksanız artık bunların daha güçlüleri çok yüksek fiyatlarda. Tercih size kalmış. Bunun tamirini bir yapalım. Şunları bir değiştirelim. Ondan sonra tekrar göstereyim. Evet, kondansatörlerimiz değişti. Bakın şunlar. Üzerinde işaret olanlar şişmiş durumdaydı. 2, 4, 6 tane. Şu 5 volt. Şunlar çıkış katlarımız 12 volt. Bakın kırmızı 5 volt. 3.3'te bu. Buraya 3300 mikrofarad. Diğerlerine de 3300 mikrofarad 10 volt. Şu ikisi. 12 volta da 3300 mikrofarad 16 volt taktım. Şöyle göstermeye çalışıyorum ki fikriniz olsun. Şu üçü çıkış zaten. Bu da standby voltajımız. Bunların hepsi şişik durumdaydı. Fanımızı da böyle lehimledik. Şimdi çalıştıracağız. Şöyle voltajlarımızı ölçeceğiz. Şöyle bir <laughs> seri ampul bağladık ki her ihtimale karşı güvence olsun diye. Hatta merak edenler çok oluyor. Bakın şöyle seri bir ampul bağladım. 220 volt girişim şurada. Şöyle takacağım ampule bakıyoruz. Şöyle bakayım, bir yerler birbirine değmemiş olsun. Yoksa bütün emeğimiz boşa gider. Şöyle ayırıyorum. Şuralar birbirine değmiyor. Şimdi bakıyoruz.
Evet. Işığımız yanıp söndü. Şöyle takalım. Fanımız burada. Elektrik varken dikkatli oluyoruz. Aman dikkat edin. Bu bölgeye dokunmamaya çalışacağız. Burası low side, burası high side. Yüksek voltaj, düşük voltaj. Şu şekilde yeşil ve siyahımızı birleştiriyoruz. Evet, fanımız çalıştı. Şimdi voltajları ölçeceğiz. Tabii objektif dar aldığı için şimdi ben siyahı şöyle koyayım. Siyahı eksiye takıyorum. Rahat olsun diye. Takabilirsek tabii. Siyahı taktık. Şöyle bakıyorum. Şu turuncu 3.3. 3.3'ümüz var. Burası 12. Fan çalıştığı için biraz düşük. Fan çekiyor çünkü. Mor olan kablomuz 5 volt ve kırmızı olan kablomuz 5 volt, 5.2 volt. Hepsi çalışıyor. Yüke de bindirdim. Gayet iyi çalışıyor. Fakat düşük bir Çin malı olduğu için arkadaşlar oyun oynamamak gerekiyor. Çünkü oyun oynadığınızda güç kaynakları çok ısındığı için en kaliteli olanı bile bozuluyor. Artık tabii ki oyun oynamayacak mıyız diyenler olacak. Tabii oyun oynayacaksınız ama sisteminizi iyi soğutmanız gerekiyor. Bu da zor. Bakın bunun üzerine incecik alüminyumlar koymuşlar. Bunlar soğutma için yeterli olmaz. Hele ki yaz aylarında Adana gibi sıcak bir yerde bilgisayarlar cehenneme dönüyor. Çok ısınıyor. O yüzden bunlara dikkat ederseniz bilgisayarınız ve güç kaynağınız uzun ömürlü olur. Anlatacaklarım bu şekilde. Çalıştırdık. Böylece bir aileyi daha büyük masraftan kurtarmış olduk. Sonuçta 1000 lira vermektense bu kondansatörleri kargo ile birlikte 150-200 liraya getirtebiliyoruz. Anlatacaklarım bu şekilde. Yorumlarda merak ettiklerinizi yazabilirsiniz.